Davet ediyorum. Balonları bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak
Evet, bu duygu dolu anda ben şunu söylemek istiyorum. Annemiz bu
Tüm bu şekilde sınav geçiren ailelere, çocuklara da kolaylıklar diliyorum.
Şu dünyadaki en zengin kişi.
Gerçekten uzun, zorlu bir yolculuktu bizim için. Nöroblastom, böbrek üstü bezi kanseri Deniz son evre. 2 yılı aşkın bir süredir mücadele ediyoruz. Yani umarım bundan sonrası da güzel günler olur. Yani Talas Belediyesi'ne, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu güzel güne önemli, anlamlı vesile olan. Bugün yani umarım tüm balonlar yani kalıcı şifası için Deniz'in.